Evet, ben Tamer Yalcin. Sakarya'nın Karasu Acarlar Langosu'ndan herkese merhaba. Göstereceğim tabiat alanlarını sizlerle paylaşmak istedim.
Ama herkesin gibi böyle.
Göl kısmı görüldüğü gibi. Şu şekil ahşaplardan oluşup ortalama 5 kilometre böyle devam etmektedir. Yol kenarlarında böyle fındık ağaçları da mevcuttur.
Ben bir kere Atlas'a bindim abi.
Görüldüğü gibi fındık ağaçları.
İstanbul varken ay.
Beni böyle yukarı kaldırıp izletiyor muydun buraya? Ama o zaman bu hiç
Eşsiz bir tabiat parkı.
Sen de daha küçüksün o zaman. Ben daha gençsin yani.
Yeşillikler içerisinde.
Ya 500 lira yazsana. Kim alır seni ya? Kardeşim.
Ortalama uzun. İstanbul'dan burası aşağı yukarı 4 saat kadar sürmektedir. Yani buraya gelmek için. Şu an itibariyle Mayıs,
Benim hala soru işareti var kafamda.
Nisan'ın 23'ü bayram nedenleriyle dolayı
Değil değil, ördek ördek.
Giriş 15 TL. Öğrenciye 8 TL. 0-7 yaş grubu ücretsiz. Doğa Milli Parklar grubuna ait. İçeride ateş mateş vesaire sigara içmeye izin verilmiyor. Restoranlar vardır. Çay içme alanları var. Gelip görülmesi gereken bir yer diye düşünüyorum. Herkese keyifli seyirler. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup takip ederseniz bu videoların gelmesi için daha iyi olacak.
Şöyle küçük ördekleri göstermek istiyorum. Eğer görebilirsiniz tabi. Şu an oradan.
250 metreymiş.
Bak.
Ahmet Orhan.
Derin. Videoyu bitirelim. Bir el salla bakalım kızım. Kanalımıza abone olup bizi desteklerseniz bu videoların devamı için bizi desteklemiş olursunuz.
Şey
Herkese iyi seyirler.